Merhaba çocuklar. Bugün 5. sınıfın 4. ünitesi olan My Daily Routine, yani benim günlük rutinim konusunu işleyeceğiz. O zaman başlayalım. <clears throat> Daily routine, yani günlük rutinlerim. Sabahtan akşama kadar yaptığım rutin, haftalık, aylık, senelik, yani düzenli olarak bir yaptığım rutinlerime ben simple present tense, geniş zamanla kullanıyorum ve bu ünitede de günlük rutinlerimizi göreceğiz. Örneğin get up, wake up, kalkmak, uyanmak. Go to bed, yatağa gitmek. Sleep, uyumak. Brush teeth, diş fırçalamak. Have a shower ya da take a shower, duş almak. Comb hair, saç taramak. Get dressed, giyinmek. <clears throat> Wash hands, elleri yıkamak. Wash face, yüzü yıkamak. Get on the bus, get on burası. Get on the bus, otobüse binmek. Get off the bus, otobüsten inmek. Go to school, okula gitmek. Watch TV, TV izlemek. Read book, kitap okumak. Do homework, ödev yapmak. Study, ders çalışmak. Devam ediyoruz. Günlük rutinlerimiz tabii ki bunlarla bitmiyor. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Have dinner, akşam yemeği yemek. Arrive home, eve varmak. Leave, ayrılmak, evden ayrılmak. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Listen to music, müzik dinlemek. Come home, eve gelmek. In the morning. Peki ben bu kahvaltıyı hangi gün yapıyorum? In the morning, sabah. In the afternoon, öğleden sonra. In the evening, akşam. At night, gece. Family, parents, aile. Ailemle yaptığım rutinlerim var. Early, erken. Late de geç demek. Evet, bu ünitede telling the time, yani zaman, yani zamanları göreceğiz. Yani saatleri öğreneceğiz. Geçmiş senelerde de <laughs> bununla ilgili bilgi, konu işlemiştik. Ama şimdi bir daha tekrar etmiş olacaksınız. Seneye de olacak bu. O yüzden şimdiden temelini oluşturmanızı sizin için daha iyi olur. Telling time. Şimdi saati bir pasta gibi düşüneceğiz. Ortadan ikiye böldüğümüzde to kala, past geçe demek. Tekrar söylüyorum. Past geçe, to kala, yana var anlamında. 12'den 6'ya kadar olan zamana pastla cevap vereceğiz. Diğer kalana da bak adı üstünde past geçti geçti geçti. Pastayı ikiye böldüm. Bu taraf kalan oldu. Burayı yedim. Yani burayı geçtim. Burası var, yani kala oldu. O zaman bakalım, 1 saat 60 dakikadan oluşuyor değil mi çocuklar? Ve her bir rakamın, sayının arası 5'er dakikalık sürelerden oluşmakta. Yani 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yani 6'ya gelince ne diyoruz? 30. Normal saatler bilmemizde bir sıkıntı yoksa İngilizceyi de çok rahat ifade edersiniz. Tam saatlerde saat tam 1 ise, 2 ise, 3 ise o'clock diyoruz. O'clock. 5 geçiyorsa 5 past. Bakın 5 geçiyor. Past geçmek. 10 geçiyor. Bakın 10 geçiyor. Olduğu gibi söylüyoruz. 5 geçiyor. 10 geçiyor. 5 past, 10 past. Çünkü 5, 10. Zaman 5 dakika daha ileri aktı. 15 geçiyor demiyoruz. Normalde Türkçe'de ne diyoruz? Çeyrek geçiyor. Çeyrek İngilizce'de quarter demek. Quarter. Gördüğünüz gibi burada da çeyrek var diyoruz. Quarter.
Evet. <clears throat> Quarter past çeyrek geçiyor. 20 geçiyor diyoruz. 20 20 demek. 20 past. 25 geçiyor diyoruz. 25 past 25 geçiyor. Buçuk diyoruz buraya da, değil mi? 30 geçiyor demiyoruz. Buçuk diyoruz. Buçuk İngilizce'de half demek. Half buçuk. Half past buçuk geçiyor. Yani şu tarafı anladığımızı umut ediyorum. Yani 5, 10, 15. 15'e yani çeyrek diyorduk. 20, 25, 30. Zaten geçiyor olarak söylüyoruz. Şimdi kala var. Bakın buraya biz 35 geçiyor dememiz lazım ama biz 35 geçe demiyoruz. Aslında saati tamamlıyoruz burada. 5, 10, 15, 20, 25. 25 var saatin tam olması için. 25 to, 2 var. 25 var. Kaç var saatin tam olması için? 5, 10, 15, 20, 20 var. 22, 20 var. Saat burada. Yani <clears throat> yelkovan burada. Kaç dakika var? 5, 10, 15 yani çeyrek var. 10 var, 5 var. Ve saat tamamlanıyor. O'clock diyoruz gençler. Siz şunların anlamlarını böyle yazarsanız bir kağıda çalışırsanız daha iyi olur. Şimdi bununla ilgili daha iyi açıklama yapacağım. Saati sorduran soru ne demek? What time is it? Ya da what is the time? Saat kaç demek? What time is it? Ya da what is the time? Şimdi Türkçe'de ya da tüm dijital saatlerde ilk önce saat sonra dakika yazılıyor, doğru mu? Şu an saat kaç burada? 1'i 5 geçiyor. Şöyle biraz daha çekeyim. Şu an saat kaç burada? 1'i 5 geçiyor. Bunda bir sıkıntı yok. Biz söylerken de Türkçe'de öyle diyoruz. 1'i 5 geçiyor. Tamam. Ama bunu İngilizce söylerken bakın it is five past one. İlk önce İngilizce'de dakikayı yazıyoruz. Yani yelkovanı yazıyorsunuz çocuklar. İlk önce yelkovanı yazıyoruz. Yelkovan dakikayı gösterir. İlk önce kaç dakika olduğunu yazıyoruz. Sonra saati yazıyoruz. İlk önce dakika, sonra saat. Nasıl? Hemen bakalım. Biri çeyrek geçiyor burada saat, değil mi? Evet, ilk önce burayı yazacağım. Yani dakikayı çeyrek ne demekti? Quarter. It is quarter past. Çeyrek geçiyor. Kaçı? Biri. Saati yazdım. İki buçuk. İlk önce dakikayı yazacağım. Yani buçuk diyeceğim. It is half past. Bakın buçuk geçiyor. Kaçı? 2'ye. Burada tam saat. Zaten tam saatler öğrencilerin en çok yaptığı saatlerdir. It is 6 o'clock. Saat 6. O'clock tam saatlerde kullanılıyor. 10 geçiyor. 10 geçiyor nasıl diyeceğim? It is 10. Zaten 10 demek. 10 geçiyor olduğu için, yani buçuğa kadar pastanın ilk yarımında olduğu için past'ı kullanacağım. It is 10 past 7 saati yazdım. Hep past'ı kullandım değil mi? İlk 30 dakikaya olan kısım pastanın ilk yarısı past. Kalan yarısına bakalım. Bakın 30'dan fazla gördüğünüz gibi burada 50 var. 3'ü 50 geçiyor demiyoruz. 4 olmasına kaç var? 10 dakikaya 60'a tamamlıyoruz değil mi dakikayı? 10 olmasına, yani özür diliyorum. 4 olmasına 10 dakika var. Yani it is 10 to, bakın 10 var, to var demekti. 10 var. Kaça? Saati yazıyorum 4'e. Evet, şimdi bakıyoruz 9.45. Aslında 10'a çeyrek var değil mi? Saatin 10 olmasına çeyrek dakika sonra saat 10 olacak. O zaman çeyrek var diyeceğim. It is quarter to. Çeyrek var. Kaç olmasına? 10.
Burası da gördüğünüz gibi 6.55. Yani 5 dakika sonra saat 7 olacak. 5 var. 7'ye 5 var. İlk önce dakikayı yazıyorduk. 5 var yazdım gördüğünüz gibi. 5 to 5 var. Kaça? 7'ye. Saatlerde buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Evet çocuklar, Simple Present Tense günlük rutinlerin grameridir. Yani günlük rutinlerimizi geniş zamanla söyleriz. Get up kalkmak, dişi fırçalamak, giyinmek, işte elleri yıkamak, evden ayrılmak, sinemaya gitmek gibi. Evet, şimdi pozitif forma bakacağız. Pozitif forma baktığımızda I, you, we, they'de gördüğünüz gibi fiiller sade haliyle kullanılıyor. I play games, ben oyun oynarım. You speak Turkish, sen Türkçe konuşursun. We like music, biz müzik severiz. They do homework, sen ödevlerini yaparsın. Ama he, she, it'te gördüğünüz gibi S takısı geliyor. He drinks milk. O süt içer. He, she, it'te S takısı alıyor. Olumlu cümlede I, you, we, they'de fiilin birinci hali, he, she, it'te S takısı aldığını görüyoruz. Peki bu S takısı neye göre geliyor? <clears throat> Pek çok fiil S takısı alır. Örneğin drinks, likes, plays gibi. Ama bu S takılarında harfleri S, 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 H, C, H, X, O, Z bunlar da S alıyormuş gördüğünüz gibi. Bunlarla bitiyorsa kesinlikle ES takılıyor. S alıyor. Bir sadece S var, bir de ES var. Mesela O ile bitti, goes. CH ile bitti, watches, misses, washes gibi. Peki sonunda Y harfi varsa fiilin Y'yi düşürüyoruz. Tabii ki burada önemli olan bilgi şu. Bu harften sonra önce sessiz, sonra bir sessiz bir harf bulunuyorsa Y harfi düşüyor. Örneğin bak, öncesinde sessiz var. O zaman öğrenciler şunu söylüyor. Hocam play. Mesela play de Y harfi var. Hayır, öncesinde sesli harf var. Öncesinde sessiz harf olacak. Sessiz harfi düşüyoruz. Cries, studies, marries gibi. Bunlara dikkat ederek S takısı getiriyoruz çocuklar. Peki negatif formda ne yapıyoruz? Negatif formda I, you, we, they'de don't kısaltılmışı. He, she, it'te de doesn't geliyor çocuklar. Olumlu halinde neydi? I, you, we, they'de fiilin birinci hali, he, she, it'te S takısı geliyordu. Gördüğünüz gibi ben de burada S takısını yok ettim sizin için. Çünkü studies oluyordu olumlu cümlede ama doesn't geldiği için S takısı düştü. Devam ediyoruz. Burada da zaten ben sizler için fazla fazla yazdım. Soru halinde de I, you, we, they'de do, he, she, it'te does geliyor. Does varsa yine S takısı düşüyor. Hemen burada bakalım bakın. Does she get up early? Does she get up early? O erken kalkar mı? Yes, she does. No, she doesn't. Do you get up early? Do you get up early? Sen erken kalkar mısın? Do ile sorduk. Do ile cevap veriyoruz arkadaşlar. Yes, I do. No, I don't. Does'la sorduk. Does'la cevap veriyoruz. She ile sorduk. She ile cevap veriyoruz. Tekrar söylüyorum. Do ile sorduğumuzda do ile, does'la sorduğumuzda does'la cevap vereceğiz ve soru halinde de gördüğünüz gibi S takısı yok. O zaman sadece şu dikkat etmemiz gereken nokta şu: I, you, we, they'de birinci hali, he, she, it'te S takısı alıyor olumlu cümlede. Olumlu cümledeki S takısını dikkat edeceğiz he, she, it'te. Soru halinde de I, you, we, they'de do, he, she, it'te does geliyor. Olumsuz halinde I, you, we, they'de don't, he, she, it'te doesn't geliyor. Do ve does varsa zaten doesn't varsa, does varsa kesinlikle fiilde S takısı yok.
Evet, bu ünitede günlük rutinlerimiz kadar günlük rutinlerimizde hangi öğünler söyleyeceksek onlar da önemli. Days of week, haftanın günleri. Günlerin başına on geliyor. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Hafta içine weekday, hafta sonuna ise Saturday, Sunday'de de weekend diyoruz. Ve günlerin önüne de ne geliyormuş? On geliyormuş. Devam ediyoruz. Peki yıllar da önemli. Yani yılın ayları demek istedim. Aylara bakıyoruz. Ayların önüne de in geliyor. <coughs> January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Zaten Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Neden bu sonlu harfi çizdim? Son tutuyor. Son artık bitiyor. Son. September, October, November, December ve aylara da ne geliyormuş? In. Yıllara da in geliyor ve günlük rutinlerimizi kullanırken haftanın işte her çarşamba yaparım, her perşembe yaparım, her işte every January, her Ocak'ta tatile giderim. I <clears throat> got a holiday every January'de diyebiliriz. Bunları da bu ünitede kullanabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum.